Hepinize selam arkadaşlar. Bugün kulaktan kulağa YouTuber challenge yapacağız. Bu ne demek? Ben bir kelime belirleyeceğim şimdi. Tek tek YouTuber'lar gelecek. Müzik dinlerken ben onlara anlatmaya çalışacağım. Bakalım en sonda ne çıkacak. Kısacası kulaktan kulağa YouTuber challenge. İlk kelimemiz Baturay'ın götü çok güzel. Baturay'ın götü çok güzel.
Bir daha söyle.
Baturay'ın götü çok güzel.
Batan ayın güzel ışığı.
Hayır, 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 hayır. Baturay'ın götü çok güzel. Baturay'ın götü çok güzel.
Batan, Baturay.
Baturay'ın götü çok çok güzel.
Baturay'ın gözü çok güzel.
Evet. Baturay'ın götü çok güzel.
Baturay'ın günü çok güzel.
Hayır, <laughs> hayır. Baturay'ın götü çok güzel.
Baturay'ın günü çok güzel.
Hayır, Baturay'ın gözü değil, gözü değil Baturay'ın. Baturay'ın götü çok güzel. Son kez söylüyorum. Baturay'ın götü çok güzel. Okey, tamam. Hazır mısın?
Çıkarıyorum. Şimdi ben söylüyorum. Baturay'ın günü çok güzel.
Hiçbir şey anlamadım. Bir daha söyle.
Baturay'ın günü çok güzel.
Tamam, bir daha söyle.
Baturay'ın günü çok güzel. Hı hı.
Tamam. Galiba çok yanlış bir şey anladım ama. Eğer doğru şeyi anladıysam sen bir ibnesin Enes. Şu an gelecekteki Enes'le konuşuyorum. Bunu editleyen Enes'le konuşuyorum şu anda. Baturay'ın götü çok güzel.
550 397.
Really, nigga?
Baturay'ın götü çok güzel.
557 397.
Really, nigga?
Baturay'ın götü çok güzel.
Yüzün çok güzel.
Really, nigga?
Son.
Son.
Baturay'ın götü çok güzel.
Hazır mısınız?
Birinci kelime.
557 yüzün çok güzel.
557 976 mı?
557 yüzün çok güzel.
557 916 557
557 yüzün Yüzün çok güzel.
300. Bir daha söylesene.
Yüzün çok güzel.
Duyuyor musun beni?
Ne?
Tamam. <laughs> Güzel. 957
987
957 Çok güzel.
957
Çok güzel.
Uçak.
Çok güzel.
Gökçek.
957
957 bunu anladım.
Aynen. Çok güzel.
Çok güzel. 957 çok güzel.
4 4 Yok.
Çok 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 957 çok güzel.
Çok. 957 çok güzel.
Evet.
İlk cümlemiz Baturay'ın götü çok güzel.
957.
Şu anda aklıma bir şey gelmedi, o yüzden ben bunu seçiyorum. The Trakya All Stars yazıyor. Trakya All Stars yeter bence. <laughs> Tamam o zaman. Trakya All Stars.
<laughs> Kan ne kadar uzun oğlum bu cümle.
Trakya All Stars.
Mami hiçbir bok anlamadım ama. <laughs> Cümleyi kendim oluşturacağım yoksa. Serçenin götü çok sıcak.
Ne?
<laughs> İkinci kere söylüyorum.
Ya ağzını açıp hiçbir şey anlamıyorum Baturay.
İkinci kere söylüyorum, ikinci kere söylüyorum. İkinci kere.
İki kelime.
Hayır.
Yok, ikinciyi anlatıyorsun.
Heh, aynen.
Biri anlatıyorsun.
İkinci kere anlatıyorum, ikinci kere. Serçenin götü çok sıcak.
Ha?
Serçenin götü çok sıcak.
Sergen'in? Sergen'in götü çok güzel mi yine mi?
Serçenin götü çok sıcak.
Sergen mi o, anlamıyorum.
Son kez söylüyorum.
Çok güzel.
Serçenin götü çok sıcak.
Serçenin otu çok güzel.
<laughs> Lan çıkar. Çıkar, aynen.
Tamam mı? Bu kadar. Tamam, başlıyorum.
Başla.
Serçenin otu çok güzel.
Çok güzel son iki kelime, onu anladım.
Evet, serçenin.
Kellikle alakalı mı? Kel mi? Şerefsiz Muhammet!
Serçenin otu çok güzel.
Keltoş olduğun çok güzel.
Tamam, böyle o zaman. Gidiyorum.
Yapılır mı lan bu bana? Keltoş oldun çok güzel.
Çok güzel sonu çok güzel. Sen çok.
Kel, toş, kel. Kel.
Aa, kel. Kel.
Toş.
Kel çok.
Keltoş.
Kelkoski.
Yaklaştın.
Kelçoski.
Keltoş. Keltoş olduğun çok güzel.
Kel çok iyi.
Keltoş oldun çok güzel, bu sondu. Üzülme Elif. <laughs>
Kel.
Heykel. Tamam. Heykel.
Ha, kel çok güzel olduğu için.
Traktörler olduğu için.
Yok. Kel çok güzel olduğu için çok güzel.
Karşı komşu gördüğü için, olduğu için.
Kel çok güzel
Kel. Kel çok güzel.
olduğu için çok güzel.
Olduğu için çok güzel.
Ya benim cümlem buydu yani. <laughs> Ama bu cümlenin yanlış olduğuna eminim.
Kel.
Yat.
Kel.
Sen.
Kel.
Yat sen.
Kel.
Sen.
Kel.
Sen.
Çok güzel olduğun için çok güzel.
Çok güzelsin. Onu için çok güzelsin.
Kel.
Sen.
Kel.
Yani
Kel çok güzel.
sen çok güzelsin. Sen değilsin.
Kel.
Tamam.
Kel çok güzel.
Nokta nokta çok güzel. Sen çok güzelsin, onun için çok güzelsin.
İyi işe karıştırdım.
Yapacak bir şey yok.
Hazır.
Aynen.
Sen çok güzelsin onun için.
Sen ne anladın?
Kel çok güzel olduğu için çok güzel.
Aynen cümle buydu. Ben bunu anladım.
Gel çok.
Ha sen de ona.
Kel çok güzel olduğu için çok...
Ben keltoş olmak çok güzel diye bir şey anladım.
<laughs>
<laughs>
Serçenin otu çok güzel. Kuş olan.
Serçenin otu çok güzel.
Tamam. Tamam.
Serçenin otu çok güzel. Kellikle alakası var.
Ben Muhammet. Serçenin götü çok sıcak abi.
Bakın neydi biliyor musunuz? Çok kolaydı. Trakya All Stars.
<laughs> Ya oğlum.
Ne olabilir, ne olabilir? Arkadaşlar cümle Elsa uzun hortuma biniyor. Aha, aha bu yüzden işte arkadaşlar buradan geldi aklıma kelime. Bak bu cümleyi ben de unuttum. <laughs> Elsa uzun hortuma biniyor.
Abdülhamid.
Elsa uzun hortuma biniyor.
Ayça vurdurmak için doğmuş.
Elsa uzun hortuma biniyor.
Biraz ağzını açsana.
Elsa uzun hortuma biniyor.
Ayça onun öpünü.
Elsa uzun hortuma.
Ayça vurdur götüne. <laughs>
Elsa uzun hortuma biniyor.
Ayça vurdur <laughs> götüne Pika. Çok salak bir şey ya. Tamam. Yani 4 kelime.
4 kelime.
Yes. Ayça vurdur götüne pika.
Ne?
Ayça vurdur götüne pika.
Ağzına.
Ayça vurdur götüne <laughs> Ayça vurdur götüne pika.
Ağzına. Vurdum. Çocuklar. Ağzına. Vurdum. Çocuklar. Sonunu anlamıyorum.
Pika.
Bir tane.
Pika.
Çok terbiyesiz şeyler anladım ama.
Ben de <laughs> anlamadım.
Ayda.
Arkadaş.
Vurdum.
Büyüdüm.
Çocuklar.
Çocuklar.
Götüne.
Götüne.
Ayda.
Anca.
Ayda. Ayda.
Ancak.
Vurdum.
Çocuğum. Ancak çocuklar çocuğun götüne.
Ayçet çok güzel çünkü o çok güzel.
Ancak.
Ayçet doğru mu? Hayır.
Ancak çocuklar.
Çok güzel. Ha o da olmadı.
Çocuklar.
Çok güzel.
Baştan alıyorum.
Bir daha söyle dur anlayacağım.
Ancak, ancak.
Burayı sadece Ayçet, Behçet mi yoksa ya? Behçet olsun tamam. Behçet olsun.
Çocuklar.
Çok güzel anlıyorum burayı ya. Niye çok güzel? Behçet çok güzel tamam.
Çocuğun
Çünkü <laughs>
götüne, götüne.
çok güzel. Görümce. Görümce. Behçet. Behçet. Bak dudağıma bak, dudağıma bak.
Behçet.
Evet. Çok. Behçet çok güzel.
Behçet çok güzel.
Çünkü o görümce.
Çünkü o görümce.
Evet.
Behçet çok güzel çünkü o görümce. Abi çok iyiyim ya. Hani inanmıyorsanız aha ses yani ses. Baturay.
5 durak.
Baturay.
5 durak.
Baturay. Bu bir isim. Baturay.
5 kez söyledim mi?
Baturay.
Saçları var.
Baturay.
<laughs>
<laughs> Çok güzel.
5 saray.
Çok güzel. Çok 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 çok. <laughs> Ben daha ne yapayım?
Gök.
Çok çok değişti.
Bir sarayın gökyüzü çok güzel.
Yaklaştım.
Saçları.
Baturay çok güzel çünkü o görümce. Baturay çok güzel çünkü o görümce.
Bir sarayın gökyüzü çok güzel gözüküyor. Son mu bu?
Son.
Tamam. <laughs>
<laughs> Baturay çok güzel çünkü <laughs> Hayır.
Füze mi? Bir saray çok güzel çünkü o görümce.
Çok yaklaştın olsun. Sana.
Bu sarayın gökyüzü çok güzel.
Bu sarayın gökyüzü çok güzel anlamı.
Gibi.
Çünkü
Oğlum 4 kelimeydi zaten.
ben 6 kelime çıkardım. <laughs> Ben de anladım. Baturay çok güzel çünkü o görümce. <laughs>
Baturay çok güzel çünkü o görünce ne lan?
Elif ne anladı?
Elif sen ne anladın?
Benim chat çok güzel çünkü o görümce.
Ancak çocuklar çocuğun götünü.
İyi ki anlamamışım.
Ben ne anladığımı unuttum. Ayda çocukların
Ayça'nın götü güzel pika.
Elsa uzun boruya biniyor. Öyle böyle.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Videodaki YouTuber'ların kanallarını aşağıda bulup abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Evet.
Üstten gidiyordu ya gerçi.
Baturay karşı Mektup.
Ağlama Mervan.
Beyler biraz yavaş gidin de adam gibi yarışalım ya.
<laughs> Geliyorum bebeğim, bekle.
Selamünaleyküm. La ağzına sıçayım. Abi son anda elektrik direğine çarptım. Ya
Ya ben abi trafikte bir anda solundan malın biri.
Oğlum.